Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yakın mesafe ağır siklet serimiz vardı Eymen'le. Eymen de yanımda şu an arkadaşlar.
Mağarada.
Arkadaşlar seriye devam ediyoruz. Bu seri.
Onları yüzü bulamıyor mu? Kanka benim profilimi göstersene.
Kanka bak oldu.
Ne oldu?
İki seviye gösteriyor. Bu da üç seviye.
Yani o oluyor. Arkadaşlar benim profilime bakın.
Arkadaşlar Eymen'e Nani çıktı.
Ege'nin ana hesabında yok daha.
O ve bence oynamalı.
Ama kanka yakın mesafe.
Yakın mesafe işte yani.
Oğlum sen Frank'i yakın saydın. Nani'yi nasıl saydın? Hayır ben Daryl oynayacağım ya.
Arkadaşlar ilk elimizde başlayalım. Ben El Primo.
Kanka Daryl büyük kutudan çıktı bu arada.
Ne?
Maga kutudan ne çıkmıştı hatırlamıyorum.
Poco değil mi? Poco çıkmadı mı?
Hatırlamıyorum valla.
Mega.
O beleşten zincirli kutu çıktı.
Bana ağır tek
Kanka sen bununla oyna ya. Senin kupa fazla.
El Primo ısırıyor.
Kanka ben Shelly ile oynadığımda gerçek adamlar geliyor.
Ben de bunu 20 rütbeye kasıyorum.
Dur kanka ultim doldu şimdi şu koltuğu çağırayım.
Kanka bunu 20 rütbeye kastım işte.
Geldi.
Evet.
Bu var işte zorlanmıyorum. Şimdi ultimi çıkayım da videoda.
Ben de biraz. Arkadaşlar bayağıdır video etmiyorum. Atmıyorum arkadaşlar. Onun için sizden özür dilerim de.
Ege gel bu olalım. Gel bu olalım. Olduk tamam.
Arkadaşlar
Sakın satma.
çünkü misafir gelmişti. O yüzden video atamıyorum. Ama yarından videolara başlıyoruz.
Oğlum adamlar nerede? 2 saattir yürüyorum.
Aynen.
Yoruldum valla.
9. <laughs> O benim kilim oldu.
Ege ben daha uzaktan vurabiliyorum. Bak benim oldu ama. Vursam da öldürürüm zaten.
El Primo.
Onu da ben alacağım. Ultim de olacak şimdi.
Aa ben alamıyorum.
Sen bir tek sen al. Rico almış zaten.
Rico.
Aynen.
Hayır ya.
Yakın be. Kanka bu al.
He?
Bu al bu.
Bunu alacağım şimdi. Görevlerim var arkadaşlar. Eymen 35'e kadar gitmiş.
Hı. Kanka hayvan gibi görev vardı. Ben de hayvan gibi yaptım.
Ben El Primo ile görevim var.
Kanka şuna bak 500 istiyor.
Bu. Tamam bu.
Büyük kutu konuş büyük kutu açacağım Ege.
Bulla ne görevim var acaba benim?
Boş ver. Bak 0 kupa işte. Benimki de 37 kupa.
5 A. Ha?
Benimki de 37 kupa, seninki 0 kupa.
Kim? Bu.
Bu kolay olur en azından başlıyor. Kanka bundan Sen El Primo al, ben şeyle alayım.
El Primo.
Zorlu olsun biraz ya.
Eymen senin katilin oldu. Eymen diye birisini öldü. Anladın?
Bak El Primo çılgın mısın? Niye çılgın? Değil.
Sanki bu değil mi? Bu gibi pusmuş şuraya.
Ben uçuyorum. Oğlum. Roza gel sen de alalım.
Bam bam bam.
Oğlum double gel.
Bütün kişileri alıyorum kanka.
Ama ben de bayağı kill alıyorum.
Kanka neredeler?
Burada bir tanesi.
Uçuyorum.
Hayır, takım arkadaşı oldu bunlar bu arada.
Uçtu. Hayır Eymen. Al. Ya. Tek attım.
Kanka iki tane vuruyor ya Daryl.
Bir tane bunu tek.
Bir tanesi 2700 vuruyor. 2700 600 vuruyor.
Direkt öldürdün değil mi?
Hı.
Kanka şu görevlere bak.
Kanka benim yakın mesafede hiç görevim yok mu? Ben görevlerin bayağı bir tanesini yaptım.
Ben daha 7.deyim arkadaşlar ya.
Bu gece.
Ben bayağı ana hesabı kasıyorum.
Kanka bir Rosa var ya. Ama ben, kanka gel.
Arkadaşlar Eymen daha şanslı yani.
Kanka gel, ben şeyi aldım, sen de El Primo al. Zorlu olsun biraz.
Eymen'de şey var yani. Neydi? Şeyle oynayabiliyor Eymen.
Yok.
Arkadaşlar özür dilerim bunun için.
Hangisi AFK?
Yakın orada. Kanka dalga geçseydin.
Niye öyle?
Ben de bunu aldım.
Ben şu ikisini birden alacağım bak şimdi.
Hayır. Bunu alamayacaksın. Hayır ya.
Oğlum bir şey tabii alırım.
Eymen sen bunu al. Benim de ultim de olmak üzere.
Ben şunu alayım.
Bence Alper'in de çok güzel.
O şey senin sinirlendim.
Ben sana öldürdüm.
Oğlum Ege senin yüzünden hayvan gibi hasar yedim ya.
Oğlum gelmeseydin yani.
Motoru öldürdüm ya. Oğlum ben ölüyorum.
Hayır.
Ben de ölüyorum.
Hayır ya.
Ben
Ben artık benim
Jack'i alacağım.
arkadaşlar karakterlerimizi değiştiriyoruz.
Ben Jack'i aldım.
Ben bu. Çünkü iki tane karakter oynayabilirim arkadaşlar ya.
Ben 5 veya 6.
Bir Daryl Jackie çıksa çok rahatlayacağım var ya.
Ben Daryl çıktığında çok rahatlarım. Hayvan gibi Daryl kalsın. Daryl'ı bayağı seviyorum zaten.
Ben de.
560 kupaydı en son Daryl.
Bence Daryl savaş takımda çok iyi.
Aynen o 14'ü.
Oyun. Uf, iki takımı temizledim.
Ama ben çok fazla vuramıyorum. Biliyorsun
Bir takımı oldu.
Girdim 4 yıl falan ama
Ya Eymen ben onu alacağım.
Peki yüküm fazla ama. Ben bir de hemen bunu aldım.
Ben onu alacağım. Ah, orada da.
Ama bana sor. Allah'a tabii ki yok.
İkisini de ben aldım.
Oğlum kill alsan ne olacak? Ben beleşten kazandım.
Evet. Bence arkadaşlar efsane falan çıkarsa oynarız yani.
Ben oynarım abi. Ama kural dışında. Kurallar var. Kanka ben biraz daha level kasacağım.
Arkadaşlar ben de biraz bu en çok vuran karakterler. Değil mi? Arkadaşlar artık biz videolara başlıyoruz. Eymen çok video atıyor. Biz de onun gibi başlıyoruz artık.
Günde 2 video atıyorum.
Biz de böyle mesela abimle limon yeme cezalı yapmıştık.
Günde de kanka ben de acı biber cezalı yaptım.
Eymen'le belki acı biber yaparız.
Ay yapalım mı ya?
Yaparız.
Bugün ama. Bu challenge'da zaten bu challenge'lar. Ondan sonra yapamazsak bir tane değil de böyle bir çeyrek falan bir şey. Ya sen botsun oğlum, sen kimi anlatıyorsun öyle?
Ay. Ona ben tek yapmak istiyorum ya. Bir tane vursam zaten tek alacak yani, değil mi?
Uzaktan vurarak aldım.
Biz çok iyiyiz ya. Değil mi? Ezik kupalar. Arkadaşlar gerçekte çok oynamıyoruz Eymen'le.
Ben bu hesabı bildiğim bayağı kasmıştım.
Niye? Çünkü ben kupa kasıyorum bayağı yani. Çünkü 14.000 ne kasıyorum sizin için.
El Primo aldım ben.
El Primo. El Primo.
Oha, El Primo'yu ne kadar yükseltmişsin lan.
Bence süper ender olmalı arkadaşlar.
Kanka baksana El Primo'nun 1200 canı var. Bayağı yükseltmişsin. Ama Şile 6 seviye orada.
Kaç seviye? Kaç seviye?
Bilmiyorum ama Şile 6 seviye onu biliyorum. Az önce yükselttim. Kanka çok altın ortasına girmiyorum. Kanka gerçek adam zannettim. Benim kupa yüksek ya. Öldüm. Kanka bunlar gerçek adam, bot değil bu arada. Kanka bot değil.
Hayır ya.
Bot değil diyorum sana, bot değil.
Ben eksi sıfır
Biliyorum. Kanka bot değiller.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir görevim takım bir görev yapsam hepsi olacak yani arkadaşlar.
Bot değiller. Yok Ben de
Arkadaşlar o biber yeme cezalı iki kanalımızda da ikimizin kanalımızda atarız.
Kanka ben çektim, seninkine çekelim.
Aynen. Sen bil. Sen ne yapıyorsun? Zero.
Darryl aldım.
Ben bul kalayım. Bulu biraz şey. Onu. Kanka ben iki karakterle oynayabilirim. Çok zor.
Benim bir karakterim var lan bende.
Ben de dört. <laughs>
Kanka gizemlilerden yakın mesafe Mortis vardı.
He?
Gizemlilerden yakın mesafe bir tane var, o da Mortis.
Mortis şey de değil değil mi? Hızlı çıkıyor.
Şu an bot kanka, Allah ne verdiyse alabilirsin yani.
Kanka adam ulti atma.
Adam bana uçtu lan. Ege benim hakkım. Ben aldım.
Ya benim hakkımda orada çok vurdum ben.
Ege benim. Ama bana uçtu. Ne oldu?
Al. Arkadaşlar ben acı biberi hiç sevmeyen bir insanım bu arada.
Oha ultim 9'da uçtu. Olsun. Görevleri yapar.
Hayatımda neredeyse hiç acı yemedim.
Ben aldım. Kanka bugün yedim.
He?
Bugün yedim.
Yani acı biber.
He, acıyı hissettim. Ben acı geldi yani sana lahmacuna.
Çok kötü.
Bir de bana acıdan gözüm morarmıştı.
Arkadaşlar. He. Adam video için her şeyini yapıyor. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şurada bir tane şeyimiz çıktı.
Gel şu devam edelim.
Bir bakalım.
Kanka ne çıktı?
Boss Savaşı.
Oynayalım mı diye.
Arkadaşlar bakın.
İstersen soygunu oynayabiliriz, ben de soygunu var.
Ben sevmiyorum. Ben ya ya da büyük ihtimal ben şu an arkadaşlar 4 full şeyde oynuyorum. Neydi?
Kanka bütün alacağım
Hesaplaşma.
ben çift oynuyorum. Tekte adamlar ağzına vuruyor.
Çifti hiç sevmiyorum. Hiç.
Kanka bir aralarda birlikte çok oynuyorum sen.
Oğlum.
Oğlum hayırdır ya. İkimizden geçerim. Aha ben aldım.
Ben de
Allah oldu.
Eymen'i ölüyorum.
Kanka 777, hileci 777. Kanka hileci 777 oldum.
Aynen.
Hileci 777 oldum.
Arkadaşlar ben öyle şeyler dener miyim bilmiyorum.
Ben denemem. Çünkü paran yok.
Oradan birlikte.
Uç. Ben de uçacağım şimdi.
Uçtu. Ben ona uç. Sanki birbirimizi al dedik. Anlaşma yapalım. Birisini sen al, birisini ben.
Kanka ultiyi al bana sal. Sen Nita'ya dal.
Yani
Ultimle bayağı fazla canım var ya. Ultiyle aldım kanka.
Nita alabilirsin.
Bilmiyorum.
Hemen al. Hemen al.
Dur sen öldün
Ya. Arkadaşlar talihsiz bir olay yaşandı. Eymen şuna bir baksana.
Oha. Kaç tane tamamlandı? 3. Kanka açsana, bayağı bir şey gelmiştir. İstersen aç yani 610. Açacak mı?
Arkadaşlar aç.
Maga büyük var kanka. Büyükten kanka ben açarsam çıkar.
Hadi al.
Savaştan bile çıkartabilirim ben. Hadi savaştan bir ve oradan bir efso. Ah be.
Benim hesap bağımsız. Evet.
Kanka ben kendime savaş kutusundan çıkarıyorum sana. Hadi büyük ver bana. Oğlum taş. Oğlum taşı.
Arkadaşlar sen Ender Savaşı al.
Yok ki. Hem niye alayım ki kanka? Ender savaşçılar. El Primo Rosa.
El Primo.
Barley'i aldım. Kanka Barley ile de oynayamam.
Arkadaşlar yeni Brawl Talk'ta Ender Savaşçı gelebilirmiş var.
Yakın değil çünkü. Yani.
Arkadaşlar ben şu yeni mesela Search ve S37 karakter bölümünü çok istemiyorum. Yeni karakteri olunca onun aynısını yine yapacağım bari.
Kanka ölüyor mu?
Ben de ölüyordum.
Ben kaçtım. Ultiyi şöyle yani. Ortalayayım şimdi. Aa geri zekalı. Tam mesafeden kullandım.
Ah! Hayır.
Öldüm lan. Niye daha güzel öldün sen?
Adamı alırken ben aldım.
Ben öldüm. Kanka o şey, beni öldüren şeyin takımı var.
Eymen'den bakıyorum şu an. Uy, Eymen şeri bende.
Barley de bende.
Şöyle bir uçayım sen al.
Ulti şov yapacaktım ya.
Yapamadım. Eymen ezikleri tarafında dolaşıyor. Eymen.
Lan öldüm. Ben boş ver Nita'ları öldüm. Ben aldım onu. Bak yakın mesafe.
Yine çok görev yaptım.
Kanka onları da sen aç.
Diye.
Ne? Maga varsa ben açayım ama. Maga varsa ben açayım.
Bunu ben açayım.
Çıkmadı. Kanka Maga'yı ben açayım ya.
Açarsın.
Son 40 çekim. Maga'yı ben açayım kanka.
Mega kutunun adı değişti. Mega oldu. <laughs>
Ha doğru. Ben de üzülüyorum. Maga kutu.
Buz.
Sen öbürüne git.
Böyle tak tak tak. Uy. Kanka sen derin kaç be?
5 veya 6 olması lazım.
Hı? Kaçıyorum.
Kanka bu videoda kaç bakalım. Normalde bir 40 falan.
Hayır öldü. Hemen. Hemen oraya atla.
Kanka bot var zaten, rahat ol.
Oraya atlasana. Bul aldım.
Gel buraya orada. Oo ikimiz gibi. Gel. Oğlum oğlum havan sen.
Hemen kaç kaç.
Kanka korkma ya. Allah Allah.
Öleceksin şimdi.
Ege nereye gidiyorsun?
Adamı öldürme ya.
Sen de at bana ulti aslanım. Oraya değil ya. Bana. Ama gaza gitti.
Hadi öl öl.
Ben de gaza geldim, seni öldüreceğim.
Hayır ya.
Adam gaza gitti, ben de gaza geldim.
O benim hakkım Eymen. Eymen öldür. Hayır ya abi.
Ama öldüm zaten. Aha Barbie gel lan buraya. Gaza ölme, bana öl. Bak ya. Aslan abi gel.
18. Adamın
Ha. Kafanı kırdı.
da.
Öbürü nerede?
Direkt hemen öbür sende.
Kanka onu da vurmuyor. Uzaktan alacağım bunu. Uzaktan alacağım. 835 mi ondan uzaktan.
Ha?
Uzaktan bir mermim 835 gidiyor.
Oo. Çok değil mi?
Ama onu da gitti. Onu da alacağım.
Maga kutu aldı.
Maga kutuyu ben açacağım. Maga'dan bir şey. Oh! Maga'dan çıkartamam.
Açamadım. 20 tane daha geçin oyun. Lütfen.
Şu.
Arkadaşlar
Bir büyük maga.
videoyu beğenmeyi ve like atmayı,
Kanka niye öyle yapıyorsun? Kanka büyük ben
abone olmayı unutmayın. 30 abone olalım arkadaşlar ya.
Yavaş yavaş. Ya onlar 20 olalım yeter ya. Oğlum dur böyle olmuyor. Şöyle yapsana. Gel lan.
Eymen öldü. Colt öldü bu uzaktan. Eymen öleceğim.
Adam ultini aldım.
Eymen bence ona saldırma. Ben aldım.
Aldım o zaman. Motora düştü kafasına.
Meteor düşer kafasına.
Gelin lan ne oldu? Korktunuz mu?
Hayır ya. Eymen bana bak. Her yeri delik deşik ederim.
Çok güzel oldu ya. Güzel. Tam güzel.
Ya abi bu nasıl bir şey?
Ne oldu?
20 verse olacağım, vermedi hiç. Oyunun gıcıklığı bu da.
Kanka başka bir El Primo'nun görevi var mı? Bak ona.
Bunu görevi tamamlanmak üzere.
Hı. O zaman var hazır.
Hadi seni bekliyor.
Hı.
Ben hazır verdim. Hadi videomun kaydını çoğaltıyorsun ya.
Dur.
Arkadaşlar yakın böyle biraz hemen
Ha.
şu Jack'in yeni kostümü var ya.
Hı hı.
O çok güzel değil mi?
Bence de.
Ama bence şey Anka Crow efsane zaten.
Aynen. Altında kadar daha güzel.
Bence de. Arkadaşlar Kurt Adam Leon da efsane ama. Bence.
Aynen. En iyi kostüm o zaten yani. Bence.
Leon bence. Kanka bence altın kostümler çok da güzel değil ha.
Bence güzel. Büyükler o kadar iyi değil ama bence altından güzel.
Çok da güzel değil bence.
Kanka gel seni ultimle öldüreceğim. Kanka dur ultiyle öldüreceğim. Ulti al onu. Ah be! Uzaktan vurdum ama adam gitti yine.
Oh, ölüyordu.
Kim var? Hadi böyle gider.
Nita ayıp miydi arkadaşlar? Arkadaşlar bu videoda sonuna gelelim. Görüşmek üzere, bay bay.
Şimdi ne yapalım?
Evet arkadaşlar şimdi
Dur. Şimdi başlayalım.
devam ettirdim arkadaşlar. Çünkü mega kutu açtım.
Aynen. Arkadaşlar şu an ben açacağım. Haydi bismillah. 5 yazarsa çıkabilir kanka. Dur bakalım. İnşallah çıkar.
Abi ben nasıl bir bağımsızım ya?
Oha! Oha!
4 karakterim var arkadaşlar.
Oha!